Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kendisine yabancılaşmış birisini konuşacağız. Konuşurken benliğimizin belki de bizden çok uzakta olabileceğini fark edip ürpereceğiz. Ve Bay C'nin sonsuz, amansız arayışında kaybolacağız. Başlayalım. 1959 tarihli Aylak Adam, Yusuf Atılgan'ın ilk romanı. Başarılarından ötürü Yunus Nadi Roman Ödülleri'ne layık görülmüş. Kitap aslında 4 bölümden oluşuyor. Kış, ilk yaz, yaz ve güz. Bu mevsimler biraz dikkatli düşünüldüğünde Bay C'nin ruhsal değişimlerini simgeliyor. Kışın ilk cümlesiyle Bay C amansız arayışına başlar. Birden kaldırımlarda taşan kalabalıkta onun da olabileceği aklıma geldi. Benliğini yitirmemek uğruna topluma sırt çeviren, yalnızlığı seçen Bay C, kendini tamamlayacak tek şey olan gerçek sevgiyi bulabilmek için arar da durur her yere, herkese. Yaşadığı anı anlamlandırmaya çalışır Bay C. Varoluşunu sorgular, hayatın anlamını sorgular. Biz insanların neyin koşuşturmacasına debelenip durduğumuzu bulmaya çalışır. Ve bu hayat rutini ona manasız gelir. Dedik ya, kendinin sadece gerçek sevgiyle tamamlanabileceğini düşünür. Gerçek sevginin kaynağını ararken o kadını buldum dediği iki aşk macerası yaşar Bay C. İlki sessiz, şıksız, basit bir üniversite öğrencisi olan Güler'ledir. Güler'e tam bağlanmışken onun üç oda bir mutfak hayalini, bir erkek bir de kız çocuk hülyalarını anlamsız bulur. Eli paketliler olarak nitelendirdiği, komşusunun saygısını yitirmekten başka hiçbir korkusu olmayan bireylerden kendini uzaklaştırmak içindir zaten bütün bu aylaklığı. Bay C'ye göre iki insan birbirine yetebilmelidir. Zaten kendi deyimiyle de en iyi toplum iki kişilik toplumdur. Böylelikle gerçek sevgi arayışını yaz olarak nitelendirdiği kısımda Naciye Hanım'ın pansiyonunda sürdürecektir Bay C. Güler'e nazaran daha gösterişli, daha kişilikli olan eski sevdiği ressam Ayşe, Bay C'nin sevgisini yeniden kazanır. Burada hayatındaki tek tutamak olarak gördüğü o kadına, yani gerçek sevgiye her zamankinden daha çok yaklaşmışken yine teğet geçecektir Bay C. Ayşe'nin kendisinden başka hiçbir şeyi, hatta hayatlarındaki sıradan insanları bile düşünmesine tahammül edemeyen Bay C, bu tavrı yüzünden Ayşe'nin her an terk edilme korkusu duyduğundan habersizdir. Ve bir gün masasının üstünde Ayşe tarafından yazılmış şu notu bulur. Bir haftadır beni bırakıp gideceğin günü bekliyorum. Bu bekleyiş üzgünlüğünü bilsem dayanamayacağım. Ben gidiyorum. Aslında Aylak Adam'ın aradığı aşk kitaptaki B karakteridir. Hatırlarsak ilk yaz kısmında Güler ve B aynı yolda yürürlerken iki ayrı yola sapmışlardır. Bay C, Güler'in peşinden gitmeyi seçer. Halbuki B'nin peşinden gitseydi gerçek sevgiyi, o kadın dediği, hayattaki tek tutamak dediği şeyi bulmuş olacaktı. Belki de Aylak Adam yanılıyordu. Hayattaki tek tutamak gerçek sevgi değil, arayıştı.
Hikayenin güz kısmında da camın önünden geçen ve tüm bu yolculuğun tek anlamı olan B'yi gördüğünde delice bir telaşla kalkar ve peşine takılır Bay C. Ancak B birden hızlanmaya başlar ve belki de Bay C'nin son nefesine kadar koşsa dahi yetişemeyeceği bir otobüse biner ve oradan sonsuza dek uzaklaşır. Hayattaki tek gerçek amacı kendisinden biraz uzaktadır. Yetişmek umuduyla canını dahi düşünmeden kendini bir taksinin önüne atan isimsiz kahramanımız taksi şoförüyle bu hareketi yüzünden kavgaya tutuşur. Aynı zamanda bu hareketi toplumun nefret dolu, kınayan bakışlarını da üzerine çeker. Farkında olmasak da kah elimizde bir paket birbirinin tıpkısı günler yaşarken, kah iğne atsak yere düşmeyecek bomboş sokaklarda aylak aylak dolanırken buluruz kendimizi. Aslında bu sıkışmışlığın içerisinde sonsuz bir arayış içerisindeyiz. Bu arayış içinde uzaklardanmış gibi gelen aylak adamın sesi belki de her gün kulaklarımızı çınlatıyor, haberimiz yok. Bir gün sana dünyada katlanılacak tek şeyin sevgi olduğunu öğreteceğim. Bay C.